Unutmayın. Utku. Hadi moderatör Utku Bey. Sen gönder bağlantıyı kopyala Crash, sen de git. Ondan kopyala bağlantıyı at, herkese ver, ben atayım hatta.
Yayına mı?
Yayını evet. Herkese paylaş yayını at. Bizim karakterler niye şey yapıyor?
İlla seni bir daha mı yollayayım?
Paylaş yayını at herkese Crash.
Bak kızım.
Ya da versene, ben hızlı hızlı yapayım ver.
Dur. Ben yayınına gittim. Vaver. Vaver.
Ah.
Kızım. Yayını gözükmüyor.
Gözüküyor gel. Hani gözükmüyor lan?
Üstte.
Evet. Crash paylaş sen onları hatta WhatsApp'a et.
Bağlantı.
Utku sen de paylaş.
Bağlantı nasıl kaplanıyor söylesene.
Kap YouTube'dan açtım onu.
Paylaş.
Paylaş. Bir dakika, WhatsApp'a gir. Oradaki büyükler aç, hepsini at yayını. Bak şunlara bak, ben hatta versen bana. Şunu at.
Döverim seni.
Ahmet Furkan at.
Ahmet Kanga.
Ahmet Furkan at. Sonra Anıl at.
Arda kim?
Arda'ya atma.
Arda Bayar adam.
Arda Bayar at.
Arda Karalı. Arda Bayar.
O Arda Kara'nın abisi. Arda Karalı. Arda Bayar at.
Arda Bayar atarsam şey yapıyor. Doluyor kapasite.
Oluyor mu?
Güral'ı atayım.
Güral'a niye atıyorsun ya?
Gani'ye atayım.
Ya hayır, mal mısın?
Aa. Kemal'e atayım.
Tamam. Kemal at. Gel önüme geliniz.
Yeter.
Sana attım zaten. Düşüyorsun. Düşüyor, düşüyor. Evet, nereye atlıyoruz Utku? Evet, nereye atlıyoruz? Eğik evlere mi? Tamam.
Bir kişi oldu mu? Ada gördü.
Ne?
Ada gördü.
Yaz yayınıma geldi. Anlamaz ama.
Sen kapatmış olabilir misin benim sesimi?
Niye kapatayım oğlum ben senin sesini?
Hayır hayır, hani ya ayarlarda var ya, sen bana açtın.
Var ya.
Grup. Yo, ben senin sesini kapatmadım ki. Hepsini açtım mı?
Ama benim ayarlarda var yani.
Dur dakika ya, uçuyorum. Bir yere gidiyorum ben. Bekleyin, yayın ekranı. Ben senin sesini fullleyeyim.
Şöyle şimdi gelir belki. Ya abi bak PlayStation başlayacağım senin şeyini ha.
Ben de
Şimdi oldu mu Utku? Evet, yayınımıza bir mesaj geldi. Kim bu? Ada Akbaş S.A. Ada hoş geldin yayınımıza. Hemen şöyle Hotel Fotet. İki kişi oldu yayınımız, Hotel Fotet çok iyi. Utku var yayında. Utku Özkan, Hotel Fotet abone olun. Utku'nun kanalına Ulking'e de abone olabilirsiniz. Beni Twitch hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan, Twitter'dan falan filan takip edin beni oradan. HB hoş bulduk yazmış Ada. Ada hoş geldin. Açtım.
Adam var adam.
Adam nerede bakayım?
Ama onu sıkmayacağım.
Sen moderatör olarak şeylere bir baksana. Utku.
Böyle.
O şeylere.
Bakarım birazdan.
Bakayım buradan.
Bir dakika, 3 dakika geri.
Sağ kıraç benim. Ben şu şeyi yapacağım 2 dakika. Ekran mavi olabilir. Hemen şunu yapayım da ben o mavi ekran olmamasını sağlayayım, tamam. Ayarları yaptım. Şöyle hemen. Şuna ben orada. Hop kardeş. Kim bu ya bu? Okulun başlamasına da az. <laughs> Küfür edeni banlarım. Oğlum kim yayına geliyor küfür etsin zaten. Arkadaş benim hesabımdan yazma lütfen, benim hesabımdan yazma. Mal gibi. Geliyorum bekle.
Camda camda işte camda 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 adam camda.
Lan nerede? Oo camda. <laughs> Oo camda.
Allah çık oradan çık.
Adam oldu. <laughs> Oo altın çıktı lan baya. Gelecek şerefsiz aşağı. Kanka arkana. Fırlat beni ya, fırlat beni aga.
Hayır ya.
Tamam hazır hazır ver.
Abi dur bekle, kostümü değiştireceğim.
Ya o Dark King olayı aklıma geliyor ya.
Tamam o zaman değiştireceğim her bir dakika.
Tamam 2 dakika ben de lobiye döneyim.
Ya ben oğlum şeyden güzel şeyden.
Ha.
Ben düzelttim.
Yeah. <laughs> Ya hayır ya. At at şimdi şeyleri at kaç. Diğer kalanları at.
Tamam.
Anneanneme atsana. <laughs> Anneannem de gelsin yine.
Anneanne. Anneanne merhaba oğluşum.
Merhaba oğlum.
Bari şey yükselir ya, yayın bilmem nesi var ya o algoritma. Bak 0 kişi olduk abi, çıkmayın yayından ya.
Tamam başlıyorum.
S A H B sağ küfürleri anlarım Alo Dark King.
Zaman Dark'ın
Hangi Dark King? Joshua King ya. Paylaşıyor musun lan yayını?
Evet.
Paylaş. Kimle paylaşsın şu an?
Benzer ol. Can yok.
Benim sesim niye gelmiyor o?
Efe.
Efe'den paylaşma.
Aa.
Benim sesim niye gelmiyor lan?
Bani.
Oğlum be.
Hayır. <laughs> Hayır.
Oyun son iki sesli sohbetine.
Neyse.
Hamburger.
Şimdi oha böyle olmaz.
Ömer Aras, Ömer Yılmaz.
Sen grup içi sohbet yapsan, oyun içi sohbet yapma.
Dur. Ne?
Bir de taksici abi.
Ya <laughs> taksici abiyle paylaşma.
Ne?
<laughs> Sen oyun içi sohbet yap, işte o grup içi sohbet yapsan.
Bir de Zafer Hoca.
Hayır. Ya arkadaş dalga mı geçiyor?
Bir de Dejavu.
Ben sohbetler son sesler yazıyor bende.
Başka ne var orada şeylerde?
Sohbet sesi var bir de.
Bu kadar gönderdim.
Sohbet sesi yapsana.
Oğlum bir şey oyun hem oyunda hem de şey var. Senin sesin geliyor.
Tamam, benim sesim geleni yap.
Yok ya. Ben oyun sesi güzel ve çok ses olmam kardeş. Mikrofon güzel.
Mikro, sen şey yap. Ne yapacaksın sen biliyor musun aslında? Seni şöyle yapman lazım arkadaşlar. 2 dakika Utku'ya bir şey göstereceğim. Lütfen bekleyin.
Başla işte daha başla.
Yok yok şöyle yap. Ses ve ekrana gel.
Ha, bir dakika lan. Ayarlardın mı?
Yok aynen ayarlara gel. Ses ve ekrana gelme, dur.
Sesli cihaz var mı?
Orada cihazlar yazıyor. Normal cihazlar. Gir ona.
Ha, tamam. Evet.
Orada ses cihazları diye bir şey çıktı mı?
Evet.
Orada mikrofon düzeyini ayarla yazıyor.
Tamam. Ses kontrolü bir dakika.
Mikrofon düzeyini ayarla yazıyor. Bas ona en yüksek yapalım.
En yüksek zaten.
En yüksek mi? Konuştuğunda böyle yeşil şeyler, mavi şeyler, kırmızı şeyler çıkıyor mu altta konuştuğunda?
Diyor.
Şu an kırmızı mı? Şu an ne yazıyor? Giriş cihazında ne yazıyor?
Bir dakika. Mesela şu an konuşuyorum ben. Senin kadar duyuyor sanırım.
Yok, giriş cihazı var ya, oradan çık, mikrofon düzeyi ayarla yerde yazan yer var ya, orada kontrol cihazına bağlı kulaklık mı yazıyor yoksa başka bir şey mi yazıyor?
Yani anlamadım.
Sen orada ses cihazlarında giriş cihazı bir de çıkış cihazı yerinde ne yazıyor?
Ses cihazları, giriş cihazı, kontrol cihazına bağlı kulaklık.
Tamam.
Cihazına bağlı kulaklık.
Kulaklığa çıkış yerde ne çıkıyor? Kulaklığa çıkış ver yerinde ne yazıyor?
Sesini kulaklığı değiştirme.
Yok yok, kulaklığa çıkış ver de ne yazıyor kulaklığa çıkış ver yerine?
Yok, kulaklık yazıyor.
O değil. Kulaklığa çıkış ver yazıyor ya. Ses kontrolü kulaklık ses düzeyi yerinin altında.
Senin sesler.
Aa, Allah Allah, ne sıkıntısı var acaba ya? Abi.
Sesin geliyor ama alttan geliyor. Sesin alttan geliyor.
Onu nasıl yapacağız ya biz? Benim oyundan çıkmam lazım. Bu ne? Squake'dir profiterol. Discord sunucusuna gelin.
Gerçekten ben değilim. Bak ben buradan izliyorum. Gerçekten bak.
Bu Squeak profiterol ne? Discord sunucusuna gelin yazmış. Arkadaşlar benim Discord sunucum yok. Discord'u sunucusunu kapattım. O yüzden Discord sunucusuna gelmeyin. O Discord sunucu videosunu da aldırı çekmeyin. Yani o Discord sunucusu kapandı. Evet. Ne oynayalım Utku? Kreatifte bir şeyler atalım.
Atalım mı?
Bizim bir oynadığımız oyun vardı. Utku'yla Mallık diye bir oyunda da oynuyorduk. Neydi o oyun?
İlk yayınımızda.
İlk yayınlarımızdan Utku'yla Mallık diye, Utku'yla Boş Time.
Aa, o şey ya, zengin gibi bir şeydi ama şey, benim internet kötüydü onda.
Tamam abi, seviliyorsun. Sen kimsin? Bir adını verir misin? Seni tanımıyorum da.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen giriş yapıyoruz. Hemen giriş yapıyoruz hemen oraya. Hadi içeri giriyoruz oraya.
Bir adını verir misin kardeşim? Bir dakika, bu niye aşağı indi? Şunu mu oynasak ya? Vinçilik FFA diyor. Dünyayı kurtar. Modern House.
Abone ol.
Tolgay. Kıraç bir girer misin?
Tamam.
Şeyde. <laughs> Peki.
Tolgay.
Yok.
Tolgay abi. Abinin Tolgay.
Şuna basar mısın?
Tolgay'mış.
Bekle.
Tolgay.
Şunu ben. Tolgay kim ya? <laughs>
Seninki olmasın? Hani ben kızca.
Tolga değildir ya. Benimki Tolga abi. Tolga abi değildir.
Bence Tolga çalışmakta ya.
Allah Allah.
Ben Tolgay.
Haber. Allah Allah. Kim bu?
<laughs> Ya.
Ya git bak, o da değil. O da değil. Bak.
Bence o kıraç o kıraç.
O da değil.
Bakayım.
Bak.
Bakayım. Direksiyon resmi bak. <laughs>
Kıraç. Kıraç o.
Bakalım Kıraç mı bakalım.
Kıraç o kıraç.
Tolgay diye isim olmaz. Tolgay nasıl bir isim lan? Tuncay tanırım.
Öyle cidden.
Ya Kıraç.
Ne?
Niye kandırıyorsun kardeşim beni?
Ben değilim.
Nasıl sen değilsin, sensin. <laughs> Sensin ya.
Ben değilim.
Ya buldum Kıraç, sensin ya.
Ben değilim. Ben değilim. O ben değilim.
Sensin, kim bu, kim o zaman?
Gerçekten o ben değilim.
Ya yalan söyleme Kıraç.
Ya yalan söylemiyorum, ben değilim.
Gördüm videolarını yönet diyor senin kanalın işte Kıraç, benim de zorla mı geçiyorsun?
Ya ben değilim.
Ha buldum kanka ilk oynadığımız oyunu. Bak sen bana grup liderlerini ver. Ya sen yerim seni.
Gel bunu oyna. Bir ondan bir kere oynayabiliriz.
Oo, bu oyun harikaydı bu arada.
Kere oynayak mı?
Oynuyorum şu an, hazır verdim.
Kanka Mike Troll'ü sen hatırlıyor musun? Zenci.
Ne?
Ne bir şey senin ne arka planın öyle? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, senin arka planın daha değişik. Oğlum senin sis var arka planında, benimkinde ev var.
Şiş ev mi? O ne lan?
Senin sis var böyle, bende ev var.
Hangi arka planda?
Senin o arka planında.
Hangi arka plan?
Oyun arka planında.
Teması mı? Oyun teması mı?
Hayır yani ekran var ya.
Ha ora. Aa, burayı hala düzeltemediler mi ya?
Düzeltmişler mi?
Yo. Abi oyun bende çok pis kasıyor, düzeldi.
Doğru bana.
Düzeltememişler abi.
Yap yeneyim de korkmazsın.
Aa, yok abi düzeltememişler burayı. Bak düşüyor. Bu harita çok güzeldi. Ağzına ettiler bu haritanın ya. Ben şu an aşağıdayım.
Adam bence var burayı bir şey yapmak ki buraya
Saldırı olmuş orayı olabilir. Adam da demiştir ben yapmıyorum bu oyunu artık.
Öyle koşma var mı? Abi.
Yok koşma.
Gitmiş bu arada.
Bence de. Yeni silahlar da yok ki.
Bir kilo almasına gerek yok. Koşamıyorsun.
Yok şey yok.
Kaçtı mı o?
Squeak profiterol mü? Evet Kıraç.
Öyle bir anda yapmış ki.
Ben değilim. Ya neyine sen değilsin Kıraç? Şu işleri bırak artık ya. Senin başka yapacak işlerin yok mu ya?
Hani beni tutmaya başlıyor.
Gerçekten cıvıttın yani Kıraç. Ayıp değil mi bu yaptığın sen?
Ama her yerim ne ki?
Yapıyorsun lan?
Buna ne diyorlar da yayını ghostlamak mı diyorlar? Ne diyorlar lan buna? Değişik bir adı var mı? Ghostlamak değil lan yayını.
Kanka işte basıyorlar, baskın basanın diyorlar.
Ya benim o kuzenim diyordu baskın basanırdır ya. Böyle basıyordu bize. Böyle baskın basanır.
Eve mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha.
Hayır.
Square Profit. <laughs>
Ama ben süper profesörüm.
Ben Square Profiterol ekibindeyim. Partku sana vereceğiz uyu kulübünde senin yanına. Gelirse yanım alacağım şey kahvem olur.
Ulan bak illa beni protest güçlerimi kullandıracaksın ha.
Ya Square Profiterol der susarım yani.
<laughs> Oğlum biraz var ya nasıl böyle ırkçılık yapmayın, çocuklara bakmayın demesin.
O bu kim lan? Pısının <laughs> pısının payaslı bu ne lan? Geç gene mi sen? <laughs> Oğlum kalk lan kalk.
Yani öyle ırkçılık yapmayın, çocuklara bakmayın.
Kıraç yeni şey açmış, pısılım payaslı diyor.
Ben yapmadım, ben yapmadım.
<laughs> Nerede lan bu?
Anlatın abi.
Ya gel çık çocuğu. Ya pısılım payasla Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz bize? Kapatıyorum yayını ben de sıçarım ağzınıza.
Aa, ben yapmadım.
Böyle yayın mı olur ya?
Ben yapmadım.
Yayının içine ediyorsunuz ama ya.
Ben yapmadım.
Şişlerim ya.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Kanıtın var mı?
Allah Allah.
En son yayın açmayacağım ama yeter ya.
Kanıt.
Sence Kırıcı'nın neresinde telefon?
Götünde.
Götünde diyor Utku. Yok.
Bence de orada yani. Herkes bence orada olduğunu düşünüyorum yani.
Başka ne diyor?
Ne yapıyor?
Başka bir şey demiyor. Ya ne oluyor? <laughs> Abi ne yapıyorsun ya diyor.
He?
Abi ne yapıyorsun ya diyor.
Clash Royale abi diyor ama Clash Royale abi.
Başka ne düşünüyor?
Başka herhalde başka şu an.
Royale abi.
Ya. Buldum. Neresinde olduğu çok malum bir yer.
He?
Clash Royale abi.
Abi nerede oğlum, neredesin lan?
Utku sen ayarla, ben sana ne zaman geleceğim? Hadi ayarla sen onu.
Kanka yeni çıktı.
Ya çıktım işte, sarmadı oyun ya. Ne zaman geleceğim ben sana söyle.
Bir savaş yapacaktık biz ya.
Abi kriz savaşı, yayını da kapatıyorum.